Son zamanların en popüler kripto paralarından bir tanesi olan Polkadot'u inceledik. Buyurun başlayalım. Polkadot, bağlı olduğu bir merkezi bulunmayan, internet sitelerini halka açık veya özel izne gerek duyulmayan ağları birbirine blockchain ile bağlayan ve tamamen merkeziyetsiz bir internet zinciri kurmayı amaçlamıştır. Polkadot sisteminde 3 amaca hizmet eden kripto para birimi DOT sistemin ilerleyişi ve devamlılığı için önemli bir yer tutmaktadır. DOT token ile Polkadot sisteminde yönetim hakkı tanınması, sistemin sağlıklı yürütülebilmesi için staking ve yapılan işlemlerde harcama olarak kullanılan bonding yönetimi vardır. DOT 2017 yılında yapılan ICO ile piyasaya sürüldü. ICO sonrası piyasaya 10 milyon DOT sürüldü. Daha sonra 2019 ve 2020 yılında tekrar piyasaya sürülen miktar ile 937 milyon DOT oluşmuştur. Polkadot'u dünyanın en büyük hacmi olan Binance'ten rahatlıkla satın alabilirsiniz. Şu anki güncel değeri 20.76 cent.